Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Arkadaşlar ben bugün çarşıda bir tane kilitli kapı gördüm. Direkt aklıma Hello Neighbor geldi. Eve gideyim de oynayayım dedim. Neyse şöyle biz devam edelim. Arkadaşlar bu arada ben kararımı değiştirdim artık. Artık ben bölümleri tamamlamaya çalışacağım. Başladı, geldik. Bir eve gidelim. Koş koş koş. Ya biliyoruz biliyoruz yahu. Yok ya, radyo almayalım bu sefer. Şu üçünü bir alalım. Gel. Ya biliyoruz biliyoruz. Tamam ya. Al. Dön dön. Al al. Al, televizyon açtım daha demin. Niye şu an televizyon? Hello Neighbor'a açık televizyon atacağım. Yaşasın. Şöyle atış. Kırıldı. Açık televizyon. Aa, düştü oraya o da. At. Kırmadı. Neyse boş ver. Kırmasın bana ne. Aha. Hello Neighbor. Kırdım. <laughs> Ne yapıyorum? Neyse biz tekrar bir evimize girelim. Girdik. Şu eve bir... Ay şu odaya bir girelim. Gir gir. Ha, girdi. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane de şundan alalım. Şöyle şurada bir merdiven var diye arkadaşlar, o merdivenden çıkmaya çalışacağım. Gideyim mi? Gelmez değil mi? Gidiyorum hadi. Riske atıyorum. Hey gir. Hah. Hop hop. Sakın düşme. Kaç. Gördü beni, gördü gördü gördü. Kaç kaç kaç. Hala mı kovalıyor? Hı, İzimi kaybetti. Nerede o? Ya orada kaldı ya. Aa, orada. Atalım mı? Atalım mı? Atayım mı ya? Atmayayım atmayayım.
Gitti o ama maalesef ve geri gelmedi. Kaldı orada. Nerede o kutu? Burada. Al. Aldım. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıplama. Kaç, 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 kaç. Nerede o? <laughs> Ya gitti ya. Yine mi gördün? Neighbor hello, neighbor hello. Tamam hello. Tamam Kazım Usta ya. Geçti ya. Sadece bir tane karton kutu çarptı o kadar. Başka ne olmuş sanki? Benim kutum nereye gitti? Ya benim kutum nereye gitti ya? Nerede bu kutu? Orada da kutu yok ki yani. Üzerine çıkayım, eve girelim, bir malzeme alalım. Acaba bize gelen bir posta var mı? Posta var mı bize? Posta var mı? Yokmuş. Açılmadığına göre. Radyo. Gel. Ya biliyoruz, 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 biliyoruz.
Сурдья.
Ha ya şöyle.
Мапси абжрепному аншаны росхны даринасы равони чурьи.
Şu telefonu alabiliyor muyum?
Писёдня мандущ.
Onu bir kapan. Ya da biraz radyo dinleyelim. Aslında bize tek sandalye yeter. Oradan çıkmak için sandalye yeter ki bize. Seni de alalım. Alabiliyorsak alınmıyormuş. Ha. Heh. Aa, orada bir kutumuz var. Haydi gidiyorum.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellis.
Nerede?
This is Harry Jarvis.
Hah, burada.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Ay sakın düşme. Ya. Ya bir çatıya çıkmak istiyorum alt tarafı ya. Alt tarafı bir çatıya çıkacağız.
I haven't gotten around to giving a good answer to that one in 4 months.
Oyunu zorlaştırıyorlar ya.
You're clear as you know already.
Kutu nereden bulacağım şimdi ben? Kutu kutu. Kutu. Yine mi gördü bu beni? Ne yaptı?
Like why?
Ne yapıyor bu? What? O nasıl beni yakaladı oradan? Yuh ya. Nasıl oradan beni yakaladı bu? Neyse şöyle geçelim.
Şöyle bir tarlasına mı girdik biz adamın? Şu eve girebiliyor muyum? Zıpla. Zıpırdak. Hayır. Adamın tarlasındayız herhalde şu an. Tarlası mı var bunun acaba? Aa, radyo. Biraz radyo dinleyeceğim. Hı, müzik aç ya. Sanki beni gördü. Bak radyo açmışım. Kazım Usta bak radyo açmışım, yüzüne atarım. Kulağının dibinden geçer. Sağır ederim seni ha, ona göre. Ona göre davran. What? Bu camını yenilemiş. What? Bu bana kutu mu attı daha demin? Aa, kutumu tekmeledi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Kazım Usta. Aa. Teşekkürler Kazım Usta. Attın ya. Çok teşekkür ediyorum. Girmedi. Girmedi ya. Arkadaşlar benim kutum kalmadı. Yoksa bölümü yaparım. Ama kutum yok. Tüm kutularım dibinde yani Kazım Ustacığımızın. Usta. Gel gel gel. Usta. Ay hala geldi. Uy gördüm. Uy. Ne oldu be? Kazım Usta. Kazım Usta. Kazım Usta. Kazım. Kazım Usta. Gitti. Ya kutu da yok ki ya. Üf. Ya kutular neredesiniz? Belki bizim üst katta vardır. Bir oraya gidelim. Belki bizim üst katta vardır. Oraya bir gidelim. Şu ne işe yarıyor bu arada? Lamba mı yakıyor bu? Hoş, bana ne ya? Şuraya bir geçelim bakalım. Bunu alabiliyor muyuz? Çok güzel, aldık. Tabure aldık bir tane. Çok iyi oldu. Şurada ne var?
Şuraya bir bakalım. Burası da böyle bir yer. Şunu alabiliyor muyuz bu arada? Ha, alamıyormuşuz. Kitabı boş ver. Sandalye alalım bir tane. Gel. Hah, geldi. Şimdi çıkalım dışarı. Ben nereden geldim? Bilmiyorum. Cam kırıp atlasam mı? Ne yapsam? Ha, buradan gelmişim. Oğlum sen elinde kal ya. Bir şey göremiyorum ki. Kapıyı geçtim. Of, olmadı. Gitsem o merdiveni görmez beni değil mi?
Yes, what is it? My name is Ellison.
Gideyim, görürse görsün, bana ne ya.
I wonder if we could come in for a minute.
Senden korkan senin gibi olsun. Hello neighbor Kazım Usta. Tabi usta denirse yani, acemisin. Bir yandan da acemisin.
Okay, great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight 4 months.
Aa!
You're clear already.
Hop. Hop.
Comcom?
Aa, sandalye.
Like why? Don't blame me for your orders.
Sandalye var. Burada sandalye var. Olmuyor.
Mac, why do you...
Sen de gel. Hoyt. Hoyt. Hoyt, çıkamıyorum be.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Seni alalım. Bu sandalye mi?
I am rather busy.
Dur yerinde, ne olursun yerinde kal. Alma alma ya, alma. Kalsın orada. Ay ittik ya. Ay.
Comcom?
Kovalama sesi duyuyorum bir yerden ben. Aha orada. Kazım Usta, Kazım Usta, ne yapıyorsun oralar? What? Gel be, gel, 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 gel. Kaç, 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 kaç. Yola mı geldi? <laughs> Hello neighbor, big Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan.
Arkadaşlar ben bu sefer bölümü tamamlayamayacağım. Çünkü kutularım yok. Kutu lazım bana. Kutu kutu kutu. Kutu nasıl çağrılır bilmiyorum ki onda. Kutu kutu diye mi çağrılır? Şöyle bir camını kıralım, ne olacak? Kırıl. Kırdım. Niye kovalama sesi duyuyorum? Çünkü orada. Uy. Ay. Ay. Hello neighbor, bir Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Al. <laughs> Ya ıh dersin anca ıh ıh. Gördü. Hello neighbor, bir Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Ya hello neighbor ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay. Şuradan iki tane bir çöp kovası alacağım. Orada alamıyorum. O televizyon tekmeledi. <laughs> Televizyon tekmeledi. Tamam, sen görme beni. Hello neighbor, bir Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Hello, hello, hello Kazım. Kazım Usta? Kezim. Elektriğini mi bir kapasak? Arkadaşlar devamı bir sonraki Hello Neighbor videosunda. Ya arkadaşlar canım birazcık Scary Teacher çekti ya, oynayayım dedim, dayanamadım. Oynayayım dedim, dayanamadım. Oynamak istiyorum, çok güzel. Şöyle ben en son bu chapter'ı bitirmiştik. Oh. A Flying Art. Nasıl bir bölüm bakalım. Aa, Mr. Ressam oldu. Müzik de geliyor arkadan.
My masterpiece! I'll surely win the contest now.
Aa, benim resmim dünyanın en güzel resmi diyor Mrs.
So what if I didn't paint it?
T.
No one needs to know that little bit. <laughs>
Şöyle bir iki dakika bir sen şuraya geç.
Adil, eşitlikçi ve dayanışmacı belediyeler için.
Şöyle hoppala açalım şurayı. Bir kilerimize gidelim. Kilerde bir şey var mı? Ona bir bakalım. O ne? Zımba. Alalım. Ne olur ne olmaz kalsın. Şöyle bir geçelim şuradan. O ne oldu be? Burada bir şey var mı? Yok. Bu yukarı mı gidiyor? Evet, yukarı gidiyor. Çok iyi. Çok iyi oldu onun yukarı gitmesi zaten. Mutfakta bir şey var mıdır? Buralarda bir şey yok. Bir buzdolabına bakalım bir şey var mı? What? Dil. Ha, dil buldum. Alalım bir. Muhtemelen onun resmini kötüleştireceğiz. Dilini mi uzatacağız ya? Bir kilerimize gidelim kilere. Bu kilere ama bu sefer. Yok yok, burada da bir şey yok. Aa, makas. Makas alalım buradaysa. Çünkü hiç makas buralarda olmaz. Şöyle dışarı çıkalım. O hem aşağı iniyor. Biz de şuradan yukarı çıkarız o sırada. Aa, çıkamadım. Çık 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 çık. Şurada bir şey var mı? Yok. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Peki burada var mı? Burada hiç yok. Müzik odasında da yok. Piyano çalabiliyor muyum? Oo, piyano. Ay, geçemedim üstünden bir an. O nereye gidiyor? Şu buraya bakalım. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Burada da bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Burada ne var? Aa, burası o odaymış. Şuraya bakalım. Geç buraları geç. Neyse, görürse kaçabiliriz Mr. O kaçılabilecek biri.
Hemen şuraya bir bakalım. Burada da bir şey yok aslında. Şurada bir şey var mı? Yok.
What should I wear to the masquerade party?
Acaba yapıştırıcı... Aa.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Şunun bir gözlerini alalım. Bir de bir herhalde gözleri resme yapıştıracağız. O yüzden bir yapıştırıcı. Yapıştırıcı. Paramız var mıdır? Alalım. Glu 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 glu. Bu ne? Glu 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 glu. Glu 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 glu. Ay yapıştırıcı nerede ya? Yapıştırıcı nerede? Yapıştırıcı yok. Hayır. Yapıştırıcılar kayboldu. Kayboldu. Aslında kaybolmadı. Eğer o yukarıda olsa ben aşağıdan alacağım zaten de. O nereye gidiyor şu an? O nereye gidiyor? Ya bir yukarı çık ama ya. Bir yukarı çık ya. Mrs. T. Beni delirteceksin. Yukarı çıksın, ben aşağı ineyim. Aha. Yukarı mı çıkıyor? Evet. Yes. İsteğim tamamlandı. Görme, görme, görme. Aferin sana Mrs. T. Aferin. Sana çok teşekkür ederim Mrs. T görmediğin için. Şöyle bir bakalım. Şuradan içeri. Burada yapıştırıcı var mıdır? Yok. Aha yapıştırıcı. Ondan mı alsak? Yok ya, o dökülmüş biz. Tam olanı alalım. Aldık şimdi.
Should I wear to the masquerade party?
Şöyle dışarı çıkalım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Çıktık. Şimdi bunun resmini kötüleştirelim bakalım. Koş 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 koş. Aha resim burada. Yine Mrs. T tabii ki kendine olan hayranlığıyla kendisini çizmiş. Başka ne çizecekti ki? Şimdi de şunu kapatalım. Kapattık. Kaç kaç kaç. Mrs. T seni yakalamadan önce kaç diyor. Hemen kaçalım. Kaç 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 kaç. Kilere saklanalım biz. O da bizi görmez. Hoppala. Hoppala.
What? Ne oldu? Ha? Ha, ne oldu? Ha, burada. Okey. Okey, tamam. Hadi Mrs. T ya. Biraz daha hızlı olsan olmuyor mu yani? Olmuyor mu? Hop. Ay, içinden geçti. Ay, geri gir. Nerede kaldık? Burada. Nerede kaldık? Şurada. Aha, dışarı çıktı. Ben evin içine gireceğim. Canım evin içine girmek istedi. De de de. Aha.
You peasants.
Aa, bizim hırsızlar burada.
Feast your eyes on my masterpiece.
Aa, Francis.
Ta-da!
Evet, çok güzel olmuş Mrs. Gerçekten çok güzel yani bu. Hayır, bunu ben çizmedim. Bu şaka yapmışlar. <laughs> Gerçek oldu şimdi bu hayali. Arkadaşlar, bu videoda benden bu kadar. Haydi sizlere görüşürüz. Kendinize iyi bakın.